Ya şunu şeylere ver ya, biz e, bekar insanlarız.
Tamam, çorba.
Evet.
Esma tamam, gel bu tarafa gel. Yine benim söylediğime gel. Yani şurada yapabilirsin.
Gökçe. Gökçe.
Bekir. Bekir.
Geçmiş olsun.
Tek varsa.
Bu adama ihtiyacımız var.
Nisan şuradan dolduralım. Bir tane yağ veriyorum sana. Ablam yağını al.
Al al. Gökçe gel hele.
Ver. Toz şeker. Toz şeker.
Ya al sen de kuzum. Ne söylüyor?
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi. Buraya buraya buraya. Al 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 bu senin.
Tamam, şunu götürelim.
Al. Al.
İyisin inşallah. İki aylık. Abi şimdi gıda olarak şurada elimizde malzeme var. İhtiyacınız varsa verelim.
Canımız sağ, gerisi önemli değil. Mal yalan.
Aynen öyle. Biz devlet olarak, millet olarak, Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak her zaman yanınızdayız.
Hocam, köyümüzün cami hocası var.
Evet.
Gerekli olduğu zaman yani söyleriz, söyleriz.
Selamünaleyküm. Nasılsın? Nerede? İyi misin? Tamam, buyurun alın. Buyurun alın ne lazımsa. Pirinç var, makarna var, şekeriniz var mı?
Araç burada kepçe çalışmamışsa girer. Şu alt tarafta kepçe çalışmamışsa
Ha buraya gelsin ki çocuklara boş
şuraya.
Değerli kurallarımız da var. Okumak isteyen varsa çadırlarımızı hediye edebiliriz.
Evlerinde, evlerinde var zaten.
Her eve çadıra sizin ayrı mı?
Evet, benim ayrı.
Tamam. Başka isteyen var mı?
Küçük yazılı o herhalde.
Tamam, olsun.
Mon gibi kayboldu ya.
Taziye şey yapalım, taziye verelim.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah göstermesin bir daha. Allah razı olsun. İnşallah vefat yok.
Yok, çok şükür can kaybımız yok.
İnşallah. Can kaybolanlara da Allah rahmet eylesin inşallah. Geçmiş olsun. Allah razı olsun.
İçersin dostum sen. Çocuk var mı? Şeyde...
Geçmiş olsun. Ne, ne yapıyorsunuz? Yerler.
Ne yapalım hocam?
Allah'ım bir daha göstermesin.
Amin amin amin. Cümlemize.
Allah'ım bir daha göstermesin.
Cümlemize.
Selamünaleyküm. Böyle gelip çadırları dolaşıyor.
Biz ziyaret ediyoruz. Selam veriyoruz. Allah'ım bir daha göstermesin inşallah.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
İlk günde Adıyaman'daydık. Farklı yerlerdeydik. Hocam geldik şimdi tekrar
Evet.
Allah razı olsun.
buraya.
Teşekkürler.
Nasıl şimdi ihtiyaçlarınız tam şey oldu değil mi?
Ya tamam.
Yani şey, Amin.
Allah, Allah olmayana versin. Bizde kötüleri de var.
Sobalarımız elhamdülillah.
Evet.
Çok şükür.
En azından sobamız tutuyor.
Soba tutuyor evet.
Evet.
Yani
Sıcak olduktan sonra evet.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki.
Elinize sağlık.
Oldu. Allah göstermesin bir daha. Çok geçmiş olsun.
Rabbim yardımcınız olsun.
Taziye olan yer nerede? Burada var mı bir daha?
Burada yok.
Tamam.
Ben tek tek göstereyim.
Hı, tamam. Oraya yürüme gideceğiz değil mi?
Yani araca gerek yok. İnme yapacağız.
Tamam. Tamam. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Allah Elazığ. Allah bir daha göstermesin inşallah. Elazığ'dan geliyoruz biz. Elazığ Müftülüğü. Geçmiş olsun. Allah'ım bir daha göstermesin.
Allah razı olsun.
Allah bir daha göstermesin. Allah razı olsun. Peki.
Allah razı olsun.
Oldu. Görüşmek üzere inşallah.
Alın.
Yo, bunlar Antep'e gitti.
Selamünaleyküm. Ha.
Selam, hoş geldiniz abi.
Allah rahmet eylesin.
Elazığ İl Müftümüz.
Mekanı cennet olsun inşallah. Neyiniz vefat etti?
Benim yeğenim.
Yengeniz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Geçmiş olsun. Evet. Bir de şimdi şey yıkıyor. Ee, Allah Allah, bir kat yok olmuş. Aman ya Rabbi. Alt katında oturan yoktu değil mi?
Yok. Altı iş yeriydi altta.
Ha, iş yeriydi. Aman ya Rabbi. Hı hı. Nereye gidiyorsun?
Abi eve.
Eve. Eviniz yıkıldı mı?
Abi çatladı biraz.
Çatladı. Şimdi evinizde mi oturuyorsunuz?
Alt katında abi.
Alt katta. Tamam. Bunun içinde ne var?
Abi elbise.
Elbise var. Tamam. Adın ne senin?
Cihan abi.
Cihan. Güzel ismin var maşallah. Adın ne senin?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf'un ismi çok güzel maşallah. Sizin mi Yusuf?
Evet.
Sizin oğlunuz, Allah bağışlasın.
Al bakalım.
Hı.
Merhaba.
Adın ne senin?
Yusuf. Yusuf adı çok güzel Yusuf'un. Hı.
Dedem içeride namaz kılıyor.
Hı. Geçmiş olsun. Allah göstermesin bir daha. Elhamdülillah.
Hocam hoş geldin.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Allah bir daha göstermesin.
Amin, amin cümlemiz.
Amin. Sizde bir şey yok değil mi? Vefat falan var mı?
Hocam kardeşim, annem, kardeşimin hanımı.
Ha.
Üç tane.
Allah rahmet eylesin. İnşallah şehitler onlar.
İş.
Peygamberimiz öyle buyuruyor. Toprak altında kalan şehittir.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Allah şehitlerle haşreylesin.
Amin, amin. Ya.
Amin.
Elimizde gelen bir şey yok.
Evet.
Rabbimde gelen hamd seneler olsun.
Amenna. Evet. Amenna.
Olacak bir şey.
Evet.
Bizim evimiz o yanda, caminin arka tarafında.
Ha.
Biz geldik burada işte kardeşimi, annemi biz çıkardık.
O siz çıkardınız. Ha. Bu binadan.
Hem o binada, o sacın orada, orada çıkardık.
Ha. Evet.
Burada üç cenaze çıktı. Üç tane değil mi Aslanım?
Üç tane.
He, iki tanesini ben arabaya koydum.
Evet.
Kardeşim Nuri'yle gönderdim. Öbür ikiyi de yaralı yine annemi de ben burada battaniye koydum, yola çıkardım.
Ha.
Burada bir araba geliyor, aldım hastaneye götürdüm.
Ha, o zaman o yaralıydı.
He, kardeşim yaralıydı. Annem de zaten Kuatır'da ameliyat olmuştu.
Ha. Hmm.
Gırtlağını delmişlerdi.
Hmm.
E artık e, bilemiyorduk. E, canlı var mı, ölmüş mü, ne olduğunu bilemedik.
Hmm.
Götürdük hastanede müdafaa yaptılar, yaptılar. İşte kurtaramadık.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin cümlemiz.
Allah size sabır versin.
Cümlemiz.
Bir daha göstermesin inşallah.
Cümlemiz hocam.
Allah razı olsun. Ha.
Cümlemiz. Hep babam içeride hocam namaz kılıyordu.
Ha, abi.
Namazını kıldık.
Eşi, oğlu, geliniydi.
Oğlu, eşi, oğlu, gelini.
Eşi, oğlu, gelini değil mi?
Ha.
Allah'ım
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah, Allah sizlere sabır versin.
Sağ olun ya.
Amin.
Sağ olun. Zaten, eh, zaten inanmasak, inanmasak maazallah.
Buyurun oturun hocam. Da, inanmasak dayanılacak gibi değil elhamdülillah.
Eh, akşam, akşam bende on altı tane misafir var.
Ahiret.
Yani benimle beraber yani.
Hmm.
Bizim, ay, yo yo yo.
Ha burada. Ha sizin çadır başka.
Evde, evde.
Evde.
Depremde.
Ha depremin akşamı,
Depremden önceden bahsediyor.
Deprem evinde on altı tane misafirim var.
depremin akşamı.
Bizimle beraber sekiz tane bizik,
Alo.
Hmm.
öteki de misafirler. Dedim yavrum kalın gidin ki. Onları da torunlarım diyeyim.
Hmm.
Yahu yeter savuşun gidin dedim.
Ben biraz sonra telefonu
Ondan sonra bunlar neyse. Dedi bir önde kalak da yarında kal. Hadi gidin dedim.
şimdi
Hmm.
Birini İzmir'e gönderdim. Altısını da şeye Malatya'ya gönderdim. Kaldı burada dört tane. Buraya geldik bu dört taneyi de Mersin'e göndereceğim. Dedim kalk. Geldi buraya bu oğlan dedi ya bu. Dedi baba sen de gel. Ya ben yavrum ben ayakta duramıyorum.
Hmm.
Baba sen de gel. E dedim gelem. Gelem. Bak hele bak hele bak hele bak.
Hmm.
Bak hele gönderene bak hele çıkardana bak. İçinde çıkardana bak hele.
Hmm.
deprem akşamından bahsediyorum.
Evet akşam.
Ee, hadi gidelim dedim oğlum.
Hmm.
Kalktık.
Gittiniz.
Buraya kalktık. Çocukların ne hepsini öptüm.
Hmm.
Arabada da dedim. Ya birer ya helal edek dedim. Ya ne olur ne olmaz karı koca. Helal edek dedim. Biz de helallaştık. Kalktım çocukları da gözlerle hepsini öptüm. Ya kusura bakma.
Hmm.
O küçük çocuklara okula neye gidenlere ellişer verdim. Uzağa gidenlere yüz kağıt verdim. Aa, biz bununla kalktık gittik.
Hmm.
Oraya gittik. Ya biraz söyleyeyim, ay, ay şey oluyor ama.
Estağfurullah.
Kalktım gece saat dört. Dedim iki rekat namaz kılam da dedim. Kalktım, abdest aldım. Geldim oturdum da iki rekat namazı kıldım. Ya ben baktım daha kılamadım. Baktım abi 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 abi.
Sallanıyor. Hmm.
Benim bir kız oradaydı. Emine dedim kızım bu deprem mi oluyor ne oluyor kızım dedim. Baba he he dedi baba he dedi. Korktuk dışarıya çıktık. Dışarıya çıktık orada biraz durdum. Neyse artık saat kaçta bilmiyorum vallahi biraz geçmişti aydınız artık.
Hmm.
Dedim Osman, telefon ettim buraya. Osman dedim. Artık he dedi demedi bilmiyorum. Bu çocuklar diyor baba benim. Oğlum ben sesini aldım Osman'ımı.
Hmm.
Dedim Osman dedim. Dedi baba çöktü çöktü çöktü. Anası burada anasının üstüne çökmüş.
Hmm.
Anasının üstüne yavrular orada.
Hmm.
Yavrulara bakmıyor. İki tane yavru. Arva zor dönüyor bakmıyor. Anasına. Anasına gidiyor. Anasından sallıyor anası. Anası çıkarsa takılı. Anası çünkü başına çöküyor.
Hmm.
O yavrular Bir küçük yavru var arkada soba çökmüş. Arkada yanmaya başlamış. Bir tane var orada yatıyor.
Hmm.
Neyse onlar. Bunlar ana o çıkartmışlar bunlar bu uşaklara bunlar çıkartmışlar şey ortada.
Hmm.
Ötekiler orada yaralanmış. Öteki çocuklar yaralanmış. Yedi sene kaldı ya.
Hmm.
Sekizdik ben içinde çıktım yedi sene kaldı. Onlar da bir onlar yaralanmış. Üçü de burada.
Hmm.
Şeyin altında kalmış. Neyse çıkartmışlar. Osman dedim ses. Osman dedim ses. Osman dedim ses. Dedim. Vallahi bunlar gitti. Bunlar gitti dedi.
Hmm.
Bak hocam. Belli olmuş. Cenab-ı Allah hele bak. dokuzan yaşındaki adamı o yavruların içinde çıkartırsa, gönderirse buna şükretmeyecek misin?
Evet.
Buna şükretmeyecek mi?
Onları çıkardık sen bu yetimlere bakan.
Hmm. Hmm.
Benim burada torunlarım böyle, bak hele bak hele bak. Torunlarıma bu kadar dört tane, dört tane.
Hmm.
Abiyle bu, bu kadar delikte dördü de tek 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 çıkıyor. Ya bunu kim sana şey? Bunu yapan yapıyor.
Amenna. Amen.
Öyle değil mi?
Amenna.
Yapan yapıyor. Cenab-ı Allah yapıyor yani. Şükrolsun kendinde gelir. O haberi dokuz yaşındakini içinden çıkartıyor, onları alıp gidiyor.
Hmm.
E ne yapak? Kendine şükrolsun ya.
Elhamdülillah.
Şükrolsun. Şükrolsun.
Allah rahmet eylesin. Pe- Peygamber Efendimiz göçük altında kalanların şehit olduğunu buyuruyor.
Sağ ol. E inşallah, inşallah.
Allah onları şehitlerle haşreylesin inşallah.
İnşallah, inşallah. E inşallah.
Mekanları cennet olsun, makamları âli olsun.
E inşallah, inşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah.
Biz de onların yanına gideceğiz, buluşacağız hep. Ahirette. Allah ahiretimizi yetsin inşallah.
E inşallah.
İnşallah.
İnşallah ya. Ne yapak ya?
İnşallah. Evet.
Kendinde gelene, kendinde gelene ne diyek?
Amin. Amenna. Allah'tan gelen amenna.
Kendine, ya bir şey diyemez.
Amenna.
Kendinde gelene şükür olsun.
Amenna.
Hamdolsun ya Rabbi.
Bir ruhlarına bir ayet-i celil okuyalım, bir sure-i celile.
Oku, oku kurban oku.
Ha.
Oku ya. Oku ya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu esqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bienne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sadakallahul azim.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ya Rabbel alemin, huzuruna geldik, sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Bu aileden bu zelzelede ahirete irtihal etmiş olan kardeşlerimize rahmet eyle. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam göçük altında kalarak vefat edenlerin şehit olduğunu buyuruyor. Bu kardeşlerimizi sen şehitlerimizin zümresine ilhak eyle.
Amin.
Kardeşlerimizi peygamberlerimizle, şehitlerimizle birlikte haşreyle. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın lisanında şehitlerimiz için vaat etmiş olduğun her türlü mükafatı bu kardeşlerimize lütfeyle. Kardeşlerimizin geride bırakmış oldukları sevenlerine, çocuklarına, eşine sen sabırlar ihsan eyle. Milletimize, memleketimize bir daha bu tür acıları yaşatma. Okumuş olduğumuz Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Kardeşlerimizin mekanlarını cennet, cennetteki makamlarını ise âli eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kardeşlerimizin ruhu için, Allahu Teala'nın rızası için El Fatiha. Ha, bu çocuk maşallah.
Biri bu, bir de dört aylık.
Hmm. Allah Allah.
Bir tane de dört aylık var.
Ha, ya.
Geliyor. Sabah hala benimle gülüyor. Ya gülme benimle diyor.
Hmm.
Küçük küçük ufak.
Hmm.
Kızım benimle gülme ya diyor.
Hmm.
Dedesinin karşısına geçiyor. Dedesiyle gülüyor. Yavrum gülme benimle diyor.
Maşallah.
Demek ki Cenab-ı Allah güldürüyor yani, güldürüyor.
Evet.
Güldürüyor. Allah şu rast getirsin yavrum.
Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Allah size sabır versin.
Allah, evet, Allah.
Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Sizin
Bizimki de şuradaki yıkılan.
ha bunun yanı.
Alttaki.
Ha, geçmiş olsun.
Evet evet.
Sizde de vefat yok inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Yok, Allah'a şükür canımız sağ.
Ha, elhamdülillah. Peki. Oldu. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun.
Selam. Sağ olun müftüm, hoş geldiniz.
Allah bir daha göstermesin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ha, siz evli miydi?
Yok, bekar bekar.
Bekardı. Ha, ha, burası. Ha, selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin inşallah.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun hocam.
Evet. Evet hanım kızımız. Hı. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Sizde vefat yok.
Yok hocam, çok şükür, hamdolsun.
Hı. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Ya, amin, amin hocam. Allah kimseme vermesin.
Amin. Amin.
Hocam buyurun.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm.
İsterseniz oturun. Size şey yapmayalım.
Hoş geldiniz. Safaca hocam.
Allah'ım rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Allah razı olsun hocam.
Ne güzel sahura kalkmışlar. Sahur yapıp oruçlu oruçlu ruhlarını teslim etmişler.
O usul.
Hem oruçlular hem de toprak altında kalan şehittir diyor Peygamber Efendimiz. İnşallah Rabbim şehitlerin zümresini ilhak eylesin.
Hocam yani şöyle böyle ben beni bildim bileli o kız çocuğumuna hanım hiç namazını teklemez.
Hı.
Hiç, bir, yani bir iki namazını tek.
Maşallah.
Hatta hanımın az ayağında sorun vardı, ben sabah namazına kalkarız.
Hı.
Ben dedim ya sen kusluk, kusluğuna kıl, bak namaz yoktu. Ben Allah'ıma güveniyorum. Hiç ben namazımı tek. Başka bir şey eyvallah hocam.
Maşallah, maşallah. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun. Allah size sabır versin inşallah.
Sağ olun. Sabır hocam ne yapacak Allah'ın kendi verdi, kendi aldı.
Amin. Allah'tan gelen başımız üstünde, evet.
He tabi. Ne mutlu öyle şey, o Kur'an'la, o oruçlu niyetine tutup da gitmek.
Evet. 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 Bir aşırı okuyalım hocam. Nasıl uzat.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin. Eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Özellikle bu deprem felaketinde bu aileden ahirete irtihal etmiş olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle.
Hayır. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. Hocam Allah razı olsun.
Allah sabırlar versin.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun. Allah bir daha göstermesin.
Hocam, Her sabah onların karnını doyurdu.
Hmm.
Onlar İnşallah sağ olasın.
Maşallah. Maşallah anlattı arkadaşlar, çok saliha bir kadınmış ikisi de maşallah.
Nasip eyleye.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Allah Sağ olun.
Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin inşallah.
Sağ olasın hocam.
Peki selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı günler cümleten.
Yani biraz ileride yani şey, yani oraya
Tabii. Selamünaleyküm. Ya. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. altmış çatı altı görüyor. Ya işte öyleyiz yani, insanoğlu devamlı istiyor bir şeyler ama geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Sağ ol, amin cümle.
Allah. Evet.
Valla bir şeydim bu. Kavvaliyem kaymak.
İletelim biz inşallah.
Tabii iletin size zahmet
Tamam, tabii. Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak deprem felaketinin yaşandığı ilk andan itibaren sahaya indik. İlk başta cenaze işlemleriyle, hastanelerdeki ve morglardaki bulunan kardeşlerimizin işlemleriyle ilgilendik. Sosyal yardımlar dağıttık. Şu anda Doğanşehir, Malatya Doğanşehir Kurucaova köyündeyiz. Burada depremzede kardeşlerimizi gezdik. Taziyesi olan kardeşlerimizle taziyede bulunduk. Çadırlarda bulunan kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Onların istek ve taleplerini aldık ve bu şekilde depremzede kardeşlerimize manevi destekler sunmaya devam ediyoruz. Malatya'nın diğer ilçelerinde de aynı şeyi, aynı faaliyeti yürütüyoruz. Bayan hoca hanımlar ve erkek hocalarımız deprem çadırlarını, depremzede kardeşlerimizin bulunmuş oldukları K Y K yurtlarını, barınmış oldukları camileri gezerek orada manevi hizmette, manevi destekte bulunmaya çalışıyorlar. Hastanelerimizi gezip oralarda Manevi destek sunmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda yine yardım faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine Malatya'da e, özel olarak yapmış olduğumuz e, bir şey var. Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin hocalarından destek alarak e, onların da bugün bizimle birlikte sahada bu manevi desteğe e, katkı sunmalarını sağladık. Sahada kardeşlerimizle e, ilgilenmeye, sıkıntılarını dinlemeye ve çözmeye gayret ediyoruz.